Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Beşiktaş transfer gündemiyle karşınızdayım. Beşiktaş'ta biliyorsunuz orta saha artık yeniden şekillendi. Forvet hattına Aboubakar da geldikten sonra orta saha ve forvet sıkıntısı şu anda çözülmüş durumda. Ancak Beşiktaş'ta şu anda inanılmaz kötü şekilde bir kanat problemi var. Kanatta Muleka'nın formsuzluğu, Ghezzal'ın sakatlığıyla birlikte, N'Koudou'nun takımdan ayrılma durumuyla birlikte şu an elde kalan tek oyuncu Redmond arkadaşlar. Redmond ve Cenk şu anda kanat oynuyor. Tabii Cenk de santrofor olduğu için, santrofor menşeli bir oyuncu olduğu için kanatta istenilen performansı, o hızı, o sürati gösteremiyor. Bundan dolayı Beşiktaş orada hem forvette hem kanatta hem 10 numarada oynayabilecek ama aslında kanatta da oynayabilecek bir oyuncu arıyordu. Bununla ilgili El Sharawy ile ilgili görüşmeler yapıldı. Aslında Roma ile ilgili bayağı bir ilerleme kat edildi ancak El Sharawy kesin bir dille Türkiye'ye gelmek istemediğini söyledi ve Beşiktaş masadan kalktı arkadaşlar. El Sharawy transferi kesinlikle ama kesinlikle olmayacak. Peki yerine kim düşünülüyor? Ülkemizden bir isim daha önce de gündeme gelmişti. Fenerbahçe ile Beşiktaş'ı karşı karşıya getirmişti ara transfer döneminin başında arkadaşlar. Fabio Borini'den bahsediyorum. Karagümrük'te gerçekten inanılmaz bir çıkış yapan ve bu sezonda 21 maçta 14 gol 8 asist ile 21 maçta 22 gole direkt etki eden Fabio Borini arkadaşlar. Geçen sene de gerçekten takımını kurtarmıştı. Bu sezonda aynı şekilde performansı gerçekten çok üst düzey ilerliyor. Gerçek bir profesyonel olduğunu söyleyebiliriz 31 yaşındaki oyuncunun. Fenerbahçe ve Beşiktaş karşı karşıya gelmişti. Aslında 1,5 milyon euroya Fenerbahçe anlaşmıştı oyuncuyla. Ancak Fenerbahçe ve Beşiktaş karşı karşıya gelince oyuncunun fiyatı ister istemez bir anda uçmuştu havalara ve iki tarafta masadan kalkmıştı. Şu anda Fenerbahçe İngiltere'ye yöneldi. Aradığı futbolcuyu İngiltere'de bulmaya çalışıyor. Beşiktaş İtalya'ya yönelmişti. Ancak şu anda en mantıklı çözüm yine Borini'ye döndü. Bütün oklar Borini'de şu anda. Beşiktaş Borini'yi istiyor. Kanattaki açığını, gol açığını kapatmak için Borini'yi transfer etmek istiyor. Karagümrük'e nasıl bir teklif yapıldı? Karagümrük'ün beklentisi ne? Karagümrük'e arkadaşlar 3 milyon euroya kadar çıktı. Beşiktaş taksitli ödeme şartıyla 3 milyon euro bonservis bedeline kadar çıktı Borini için. Ancak Karagümrük son dakikalarda yeniden bir transfer yapamayacağı için şu teklifte bulundu. Muleka artı 3 milyon euro. Beşiktaş ise hem elindeki futbolcuyu, para ödediği futbolcuyu verip hem de 3 milyon euro vermeye sıcak bakmıyor. Muleka artı 1 milyon euro gibi bir karşı teklifte bulundu Beşiktaş. Ancak şu anda Karagümrük elindeki en skorer oyunculardan birisi olduğu için Borini Muleka artı 3 milyon euroya verebileceğini söyledi. Beşiktaş taraftarı açıkçası bu teklife de sıcak bakıyor çünkü Muleka bu sezon gerçekten geçen sene Kasımpaşa'daki Muleka ile hiçbir alakası yok. Bambaşka, siyahla beyaz arasındaki kadar fark var Muleka'da. Bundan dolayı Beşiktaş taraftarı Muleka'dan da kurtulmak istiyor. Muleka'yı da gönderelim, Borini'yi de alalım, keyfimize bakalım düşüncesindeler. Ancak Beşiktaş yönetimi şu anda tedbirli davranıyor. Borini'yi ne kadar isteseler bile taviz vermek istemiyorlar. Kulübün cebinden fazla para çıkarmak istemiyorlar. Ancak Karagümrük'te geri adım atacak gibi değil arkadaşlar. Şu anda son durum 3 milyon euro artı Muleka'yı verirseniz biz de Borini'yi veririz diyor Karagümrük.
Bakalım ilerleyen günlerde Beşiktaş bu transferi gerçekleştirebilecek mi? Beşiktaş Borini'yi kadrosuna katabilecek mi? Şimdilik aktaracaklarım bu kadar arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde daha fazla bilgi, detay geldiğinde sizlerle paylaşacağım. Bana destek olmak için like atıp abone olursanız çok çok memnun olurum.